Sevgili yarışseverler, 25 Ocak Salı günü Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda gerçekleşecek 8 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Acı Dilli Fatih 22 Ocak günü Bursa'da Hakan Berkaya ile 1000'i 12.3, 428.3'lük uzun bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Baba Arif 23 Ocak günü İstanbul'da Bahattin Akbulut idaresinde 643, 428 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 3 numaralı Cahit Ağa 21 Ocak günü Umut Barlık idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 5 numaralı Hekimoğlu 21 Ocak günü Caner Karademir idaresinde çalıştı. 643, son 400'ü 26.4 oldu. 21 Ocak günü Caner Karademir idaresinde piste çıkan 6 numaralı Uzun Bey bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Ekşioğlu 21 Ocak günü Fırat Arslan idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 1 numaralı Indian Sonata 16 Ocak günü Necdet Altın idaresinde 640.7, 427 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Mühendis 22 Ocak günü İstanbul'da iç pistte Arafettin Aydın idaresinde 638, 425 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 23 Ocak günü İstanbul'da Bayram Aktaş idaresinde piste çıkan 3 numaralı King is Back 424.3 olan kısa düzlük sprinti ile ekranlarınıza geliyor. 4 numaralı Utkucuk 21 Ocak günü Mahsun Demirbaş'ta Bursa'da 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1000'i 3, son 400'ü 25 oldu. 9 numaralı Persian Prince 22 Ocak günü Bayram Aktaş idaresinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. 638.5, son 400'ü 25.3 oldu.
10 numaralı Black Adler ekranlarımıza geliyor. 21 Ocak günü Şevhat Gökçe ile piste çıktı. Bir kenter yaptı ve son çalışmasını tamamladı. 11 numaralı Chairman 16 Ocak günü piste çıktı. Mehmet Emin Aydoğdu'yla 1000 metrelik uzun bir galop yaptı Chairman. 1000'i 4.5, son 400'ü 25.4 oldu. 12 numaralı Mira Hor 21 Ocak günü piste çıktı. Ferhat İçsel'le 600 metrelik bir galop yaptı. Mira Hor'un 600'ü 41, son 400'ü 26 oldu. 4 numaralı Kotku 16 Ocak günü piste çıktı. Ferhat İçsel'le 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. Kotku'nun 1000'i 14, son 400'ü 28.8 oldu. 6 numaralı Milyoner 21 Ocak günü Galip Kılıç'la piste çıktı. 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. Milyoner 1000'i 11, 428 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 8 numaralı Şanslı Kafkas 21 Ocak günü Turgay Çekici ile piste çıktı. Bir kenter yaptı ve son çalışmasını da bu şekilde tamamladı. 9 numaralı Sarraf Şah 21 Ocak günü piste çıktı. Burak Akçay ile bir kenter yaptı ve son çalışmasını da bu şekilde tamamladı. 12 numaralı Atan Erhan 16 Ocak günü Galip Kılıç'la piste çıktı. 641, 426,5'luk bir galop yaptı ve son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Akıncı 17 Ocak günü Mehmet Avcı ile Bursa'da piste çıktı. 600'ü 37.7, son 400'ü 24.8 oldu. 3 numaralı Honorable ekranlarımıza geliyor. 22 Ocak günü İsmail Dinar'la Bursa'da piste çıktı. 1000'i 2.4, son 400'ü 24.4 olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı King Chacha 21 Ocak günü piste çıktı. Davut Sav'la bir kenter yaptı ve son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Sarperhan 22 Ocak günü Bursa'da son kez piste çıktı. Şahin Akduman idaresinde 853.8, 426.5 oldu.
7 numaralı Dragonborn ekranlarımıza geliyor. 22 Ocak günü İbrahim Kaya ile İstanbul'da sentetik piste çıktı. 1000 metrelik bir galop yaptı. 1000'i 4.4, 427 oldu. 16 Ocak günü Bursa'da Ergün Kurt'la piste çıktı 8 numaralı Rois. 1000'i 4.7, 425 oldu. 2 numaralı Acarer 22 Ocak günü Bursa'da piste çıktı. İbrahim Baguç idaresinde 800 metrelik bir galop yaptı. 800'ü 1.01, son 400'ü 29 oldu. 4 numaralı Polatlı Rüzgarı 16 Ocak günü Bursa'da Engin Tokçalar'la piste çıktı. Polatlı Rüzgarı 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1000'i 10.8, 400'ü 27.6 oldu. 2 numaralı Grand Treasure dıştaki safkandı. İçinde Another Breeze var. 21 Ocak günü son kez İstanbul'da iç piste çıktı. 1000'i 4.3, 400'ü 26 olan galobuyla çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Real Champion 21 Ocak günü Davut Sav'la piste çıktı. Bir kenter yaptı ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 5 numaralı Zalınoğlu 21 Ocak günü Bursa'da Gökhan Erduman'la piste çıktı. 1200'ü 1.17, 1000'i 3.2, 400'ü 25.3 oldu. 6 numaralı Janimo 21 Ocak günü Tamer Ünlütürk'le piste çıktı. 600 metrelik bir galop yaptı. 639, 400'ü 26.6 oldu. 1 numaralı American Storm 22 Ocak günü İstanbul'da Volkan Yüksel'le iç piste çıktı. 849, 424,5'luk bir galop yaptı ve son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Arslan Şahini 21 Ocak günü Turgay Çekici ile piste çıktı. 600 metrelik bir galop yaptı. Arslan Şahini 600'ü 40,5, 400'ü 25 oldu. 3 numaralı Blue Quattro 16 Ocak günü Galip Kılıç'la piste çıktı. 800 metrelik bir galop yaptı. Blue Quattro'nun 800'ü 53, son 400'ü 25,5 oldu.
4 numaralı Buldozer 17 Ocak günü Davut Sav'la piste çıktı. 1200 metrelik uzun bir galop yaptı. Buldozer'in 1200'ü 1.17, 1000'i 3.5, son 400'ü ise 26 oldu. 5 numaralı Exceed Win ekranlarımıza geliyor. 23 Ocak günü Muhammed Bedir Sakallılarla İstanbul'da sentetik pistte son kez çıktı piste ve 643-428'lik bir galop yaparak son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Maksut Reis 22 Ocak günü Ayetullah Demir'le İstanbul'da sentetik pistte 1200 metrelik uzun bir galopla bu koşuya hazırlandı. Maksut Reis'in 1200'ü 1.17.6, 1003.4, 425 oldu. 8 numaralı Noble Wind 16 Ocak günü Mahsun Demirbaş'la Bursa'da piste çıktı. 1200 metrelik uzun bir galop yaptı. 1200'ü 1.16.3, 1000'i 3.2, 400'ü 24.2 oldu. 10 numaralı My Brave 21 Ocak günü Zülfikar Dursun'la İstanbul'da iç pistte çalıştı. 850.5, 400'ü 24.8 oldu. 11 numaralı Nilyeli 21 Ocak günü Bahri Orman İdaresi'nde piste çıktı. Bir kenter yaptı ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 12 numaralı Rain Grain 21 Ocak günü Davut Sav'la piste çıktı. 1000 metrelik bir galop yaptı. 1002.4, son 400'ü 24.5 oldu. Sevgili yarışseverler, 25 Ocak Salı günü Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda 8 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Kocaeli İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.